Sütlüce köylüleri yapmak istediğiniz katı atık tesisine neden karşı çıkıyor? Neden bu tesis Sütlüce'de yapılmak zorunda, başka bir yerde yapılamaz mı?
Şimdi proje tahsis üzerinde planladığı için o süreçte yer ve e, hazine ve milli emlağa ait olan, hazineye ait olan yerler üzerinde tahsisler yapılarak e, başvurular yapılıyor. Yani siz bir projeye vermek istediğinizde bakanlığa o yer ve belli şeylerin tahsisini yapıp onun üzerinde incelemeler yapmak zorunda. O süreçte beş altı bölgede yerler belirlenmiş. E, işte teknik mühendislik kısmı buralar üzerinde Çevre Bakanlığı, işte Avrupa Birliği mühendisleri burada, delegasyon buralarda araştırmalar yapıyor. İşte atıyorum bölgede su geçirme meselesinden işte atıyorum jeolojik çalışmaları, deprem, hakim hakim rüzgarların tamamıyla ilgili ulaşılabilir yer olması itibariyle tamamıyla ilgili araştırmalar yapıyorlar. Bu araştırmalar sonrasında o bölgede karar kılınıyor. O bölgede karar kılınırken kimse bir karşıtlık yaratmıyor. iki üç yıl, dört yıl, beş yıl geçiyor, altı yıl geçiyor. Kimse buna itiraz etmiyor. Keşke o zaman etselerdi. Belki başka alanlarda belki beş altı yer değil yirmi otuz yer incelenirdi. Ve yirmi otuz yer üzerinde bunun dışında alternatif bir yer olabilirdi. Şimdi bakın şu anda gerçekten de işte çöp dökme alanını bir gidip görmenizi isterim. Vahşi depolama şu anda bütün doğaya zarar veriyor. Kurda, kuşa, herkese zarar veriyor. Ağaca, kurda şu anda bütün yağmurla beraber Munzur'a akıyor. Pülümür çayına akıyor ve bu zehir bütün yaşamı yok ediyor. Şimdi bu bilimsel bir çalışma. Bu çalışmaya Milliköy'deki arkadaşlarımız da karşı çıkmıyor. Sadece yer meselesi. Şimdi bu saatten sonra değiştiremeyiz çünkü belediye kendi öz gücüyle bunu yapabilecek kapasitesi yok. Belediye kendi bütçesi kadar e, işte bugün borçlanabiliyor. E bizim bütçemiz elli ile altmış milyon arası. Bu yüz elli milyonluk bir bütçe. Şimdi yüz elli milyonluk bir bütçeyi belediye hiçbir zaman yapmayacak. otuz yirmi yıl, otuz yıl daha orada vahşi depolamaya gitmiş olacak. Ve bu şehre büyük bir kötülük olmuş olacak. Yer değiştiremiyoruz çünkü tahsis, e, bulunan alan üzerinde tahsis de proje belirlenmiş. Değiştirdiğinizde proje bitiyor ve tekrar bu sıkıntılar ortaya çıkmış oluyor. Yani şehir, bakın bugün e, kapının önünde başlıyor. yüzde ellinin üzerinde kapının önünden alınıp direkt tartılarak buranın dışına çıkıyor. Geri kalan efsane atık sadece oraya gidiyor. O da ayrıştırılarak yapılıyor. Bunu gübre yapılıyor, gaz haline getirip elektrik üretimi ve benzeri şeyler yapılıyor. Aslında arkadaşlarımız bu meseleyi biraz daha iyi araştırdığında gerçekten çok büyük bir sıkıntı, yani sıkıntının olmadığını görecekler. Hatta iyi bir şey olduğunu görecekler. Ben Bingöl'e gittim. Bingöl'de direkt çöp gömülüyor. Ona rağmen e, üzerine çıktığımızda büyük bir e, koku ve benzeri şey yok. Koku diyorlar. En yakın yer altı yüz elli metre. Zaten iki yüz elli metre mevzuatta söz konusu.
Gönül isterdi o süreçte keşke müdahil olsalardı, itirazlar olsaydı değiştirseydi. O zaman yer gösterenler ya da oraya imza atan muhtarlıklar bugün karşı çıkıyor. O zaman çıkılsaydı iyi olurdu. Yani, yani en azından bu başka yerde olurdu. Ve bu şehri cezalandıramayız artık bu saatten sonra yani.
Anlaşıldı.